Selamun aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir kargo açılımı ve bir gamepad açılımı ile karşınızdayız.
Evet.
Yanımda Samet var. Hoş geldin kardeşim.
Merhaba arkadaşlar. Hoş bulduk.
Hoş bulduk diyor. Arkadaşlar bugün aynen uzun zamandır yani PlayStation 3 sahibiydim.
Çok heyecanlıyız. Evet.
PlayStation 3 gittiğinden beri elime gamepad almışlığım yok. Bu arada bıçağı versene sen şuradan. Arkadaşlar gittim internetten bir gamepad aldım. Platoon PL-2591. Eğer şimdi test edeceğiz. Şöyle bıçağımızı da açacağız. Beğenirsem Samet'e de alacağım. Beğenmezsem de geri yollayacağım. Evet. Yani anlatıldığı gibi olsun da bozukluğu olmasın, geri yollamam.
İnşallah çok güzeldir.
Evet.
Çok güzel.
Çok güzel.
Çok güzel.
Allah çok güzel demeyi nasip etsin.
Çok güzel.
Bu daha iyi.
Bu daha iyi. Bu daha iyi.
Evet. Oo. Abi işçilik 10 numara. Takdir ettim buradan. Bak ne güzel sarmış. Allah. Orayı şey yaparız. Bıçağımızı. Bu arada bu kulak, yani ne kulaklığı lan? Şeyin aynısını videosunu çeken bir dayı var. Gamepad'in. Poşeti çıkarttık. Gayet. Evet arkadaşlar, etraftan gelen bir sesten dolayı durdurmak zorunda kaldım. Bantlamışlar. Bantları kesmem lazım. Evet Samet, heyecanlı mısın?
Ben bayağı heyecanlıyım.
Samet çok arkadaşlar gamepad istediği için heyecanlı. Oo, yalnız burada ezilmeler var. İşçilik 10 numara olsa da bu sanki kargoda zarar görmemiş de koyulurken olmuş gibi. Bir dakika, açınca şimdi anlayacağız. Gayet güzel paketlemişler.
Aynen.
Evet. Adam bunu yapmış, üstüne bir de bunu yapıştırmış. Baksana kartonda.
Oo, gözüktü.
Gördün mü?
Gördüm.
Şuradan görünüyor arkadaşlar. Bu arada şöyle. Evet. Platoon. Şunu at. Onu da at. Şöyle görebileceğiniz gibi. Platoon PL-2591. Şurasında hafif bir şey var. Şöyle. Gördüğünüz gibi özellikleri yazıyor. Bunlara pek bakmayalım. Benim bunu arkadaşlar yırtmadan açmam lazım. Ama buraya zımbalamışlar bunu. Zımba mecbur şey olacak.
Şu zımbayı aslında çekebilsek 10 numara.
Yandan bak, şuradan da açabilir misin?
Yok, açılmaz. Zımbalamış. Aa, bir dakika. Aşağıdan da mı aşağıdan da zımbalamış arkadaşlar. Böyle açmak zorundayız. Zımbayı çıkartmak zorundayız. Çünkü açılmaz. İnşallah içinden CD çıkar diyorum ben.
Ha, CD çıkmazsa bilgisayarda indirip de kurabiliriz.
Normalde çıkması lazım. Daha önceden bunun videosunu çeken bir tane dayı izlemiştim. Buradan da ona selam olsun derken fırladı CD.
Göndermiş.
Şöyle Platoon Drivers Guide falan yazıyor. Bu titreşim ve bilgisayara tanıtmak için galiba. Bu neymiş?
O da şey.
Oyun kolu kullanma kılavuzu ve garanti şartları.
Evet. Bir de ben şunu bir alayım.
Dur bekle bekle bekle, açılımını yapalım.
Tamam.
Arkadaşlar burada bu çıktı yine. İşte gold rengi ve yeşil rengi.
Yok, elime olacak mı onu merak ediyorum ben ondan.
Şu üstünde şey var bunun da ondan yani. Bir dakika. Evet.
Açıkçası çok büyük gözüküyor. Bir dakika verir misin? Benim elim oluyor mu?
Gayet güzel yani. Şurada dene, şurada dene.
Bakın benim elim doluyor yani.
Bir dakika, malzeme hissiyatına bir bakmak istiyorum.
Pas, orta, ara pas, şut, koşma, pes mantığı.
Dur. Dur. <laughs> Arkadaşlar,
<laughs> Bence güzel.
açıkçası
Benim elime de uyuyor.
ben bunu daha büyük bekliyordum aslında. Ben bunu böyle tutamam, böyle tutmam lazım. Abi,
Arkadaşlar
sağlamlık konusunda çok güzel.
gayet güzel gibi yani.
Çok güzel.
Çok güzel.
Kablosuna bakalım. Kablosu da çok zorlamadıkça kopacak değil de tuş. Abi PlayStation 3'e göre
Andırmıyor ama yani yine güzel bayağı.
bak şunu, oha, bunlar şuraya doğru kayıyor bakın. Bak böyle buraya kayıyor.
Şey kuralım o zaman. CD'yi kuralım.
Allah, kamerayı salladık.
Hı?
Yani arkadaşlar bir dakika. PlayStation 3 kullanan biri olarak, daha önceden PlayStation koluyla oyun oynamış biri olarak şunu söyleyebilirim. Tuşlar gerçekten PlayStation 3 alakası yok. Yani hissiyatı, basışı.
Bir de bunlar biraz daha çıkık böyle yukarıya.
Şu analoglarda sorun yok. Aynen. Tabii yani PlayStation 3 kolu
Ya orijinal olmasa da idare eder yani.
arasından mavilikler falan ama idare eder yani, fiyatına göre iyi. Ne kadar fiyata bulabilirsiniz tabii ki bilmiyorum bunu.
Ben bir tane satıcı
Bir dakika. Birazdan şunun kurulumunu da göstereceğiz.
analoglarında şunlara bir basalım. Şunlar güzelmiş hakikaten hissiyatı. Şu mod tuşundan şey yapabiliyorsunuz. Şöyle yakına getireyim. Gözükmüyor pek ama analogları devre dışı bırakıp aktif edebiliyorsunuz. Bu clear turbo şey için, yarış için. Keşke şu clear'a bastığımızda bütün düşmanlar silinse arkadaşlar. Evet, odayı da selam yollamıştık. Şimdi biz bunun bir driver'ını kuralım. Geliyoruz.
Evet.
Arkadaşlar şimdi driver'ımızı çıkartıyoruz. Şey sanmayın, bu küçük olduğu için benim CD bunu okumaz diye düşünmeyin. Lan nereden açılıyor bu? Çünkü CD'lerde küçük CD okumak için bir alan ayrılıyor. Oraya takmanız gerekiyor. Şöyle driver CD'miz. Bakın CD'yi açıyorum şu an. Şu alanı görüyorsunuz değil mi? Bakın şu alan. Bu alan küçük CD'ler içindir. Bunu tam oraya oturtturuyorsunuz. Tam oturtturduktan sonra ister şöyle itin, ister şeyle itin. Tamam. Ekranı çekelim. Mouse'umuzu alalım arkadaşlar. Bir dakika, kolumuzu takalım bu arada. Değil mi?
Hı hı.
Çek burayı, kolumuzu takalım şöyle. Mod tuşuna bastık. Böyle ışığı yandı. Kolumuzu bırakıyoruz. Ekran çekimine geçelim. Bir dakika, şunu yerleştirmem lazım. Arkadaşlar driver'ı sanırsam kol takılıyken takmamız gerekiyor. Bu arada arkaya bunların resmini koydum. <laughs> Kalitesiz ama videoda fena durmuyor. Mavi, yeşil, kırmızı, beyaz, gold. Bir dakika, burası değil, şu. Gördüğünüz gibi buna giriyorsunuz.
Hepsini kuracağız.
Network Joystick 3. Bunu kurmamız gerekiyor galiba. Bir de bunu. İlk hangisini kuracağız bilmiyorum ama şundan başlayalım. Bu zaten sadece bilgisayara tanıtıyor. Bu arada dalga dalga çıkıyor, anlamadım. Buradan evet diyelim. Driver zaten kurulu mu ne bir şey dedi galiba ama devam edelim. USB Network Joystick Setup is performing request operation bir şeyler diyor arkadaşlar.
Bu bekletecek biraz bizi.
Galiba.
Evet. Buraları hızlandırırız.
Aynen. Evet, bitti zaten, tamam. Gerek kalmadı. Finish çekelim. Düşündü. Şuna girelim. Şu desktop ini nedir ya?
Bunu anlamadım arkadaşlar. Burada bir şey daha var.
Eski versiyonu diyor.
Old version, aynen. Wireless. Bu wireless diyor. Wireless şeysiz demek. Ama bunu da kuralım arkadaşlar. İçinde bulunsun. Yani kablolu ama anlamadım. Neyse biz kuralım yine de.
Bitti zaten. Ha şey bak şunları getirin.
Aynen. Arkadaşlar yükle dedik. Finish. Tamam, şu anda oldu galiba.
Bir pes atalım mı arkadaşlar?
Aa, buraya geldi bunlar. Galiba test edeceğiz. Evet, şimdi bir tuşlara bir basayım ben. X3, daire 2, kare 4, dur üçgen 1, tamam.
Şey oynatsana. Neydi?
Yukarı gitme tuşu, evet, aşağı, sol, sağ, tamam. Evet, joystick aşağı, yukarı, sol, sağ, çapraz, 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 sıkıntı yok. Diğerine bakıyoruz. Çekiyor mu? Bak gel yakından çek.
Çekiyor. Tamam.
Arkadaşlar Samet uzaktan çekmiş. Tamam, bu da oluyor. Basınca 11 12. Bu R1 mi o? O bu L1 L2.
Şeyleri denesene bir de select start.
Select on start, bir dakika. Start'a basayım. Start şey ya. Joystick, hayır, bir dakika. Bilmiyorum arkadaşlar. Bunu da algılıyor, tamam. Bütün tuşları algılıyor ya. Dur bir dakika.
Aynen.
Şimdi çekil bir.
Hı.
Şuradan vibration test, bu titreşim galiba. Nasıl başlatıyoruz bunu?
Left first.
Arkadaşlar şu an titriyor. Aa, durdu, bir dakika.
Basayım mı bir daha?
Bas. Yani duyuyor musunuz bilmiyorum. Both force. Bir daha titriyor. Right force. Ha. Aynen, sadece sağ titriyor arkadaşlar. Şimdi sadece sol titriyor. Burada da bunu gösteriyorlar. 85'te vermiş bunu. Biz kullanımımıza göre bakıp bunu değiştirebiliriz.
Evet. Abicim bir pes atalım mı?
Şimdi diyorsunuzdur ki kolu inceliyorsun. Keşke bir denesen de görsek diyorsunuzdur. O zaman ne yapalım? Bir PES atalım mı?
Bir pes atalım mı?
Bu neymiş? Game Control. Bu da aynı. Hepsini bunu getir. Bunun dosya konumu var mı? Var. USB.
2,74 bir şey değil. Evet arkadaşlar, şimdi oyun testimize başlayalım. Evet arkadaşlar, PES'e girmeden önce sizlere kontrol ayarlarını göstereyim. Genelde PES'te şöyle bir ayarlar şeyi gelmesi lazım. Yani hangi PES serilerinde var bilmiyorum ama arkadaşlar sizde bu seçili olur. Bunu seçin. Kontrol cihazı 1 veya buradan seçebilirsiniz. Buradan gamepad'inizi seçin. Tuş ayarlaması arkadaşlar, mesela Y gördüğünüz gibi PlayStation'da üçgen tuşu oluyor. Bunun üstüne gelin ve gamepad'inizden üçgen tuşuna basın. Gördüğünüz gibi şu an üçgene basıyorum. Şu an şuta basıyorum. Orta, pas, hızlı koşma, adam değiştirme, sağa sola gitme, böyle böyle. Bunu ayarlıyorsunuz arkadaşlar. Şunlar zaten stabil. Bunları değiştirmemize gerek yok. Şu da stabil. Buradan bunu ayarlayın. Ok deyin arkadaşlar. Sonra oyunumuzu başlatıyoruz.
Başlatıyoruz.
Bakın start tuşu bak bu. Şu. Bu mod tuşu, start tuşu bu.
Benimki de gelsin.
Arkadaşlar şu anda girişim yaptım. Koldan yönlendiriyorum. Şöyle bir gösteri maçı diyelim hemen.
Sizler için PES atıyoruz arkadaşlar.
Şöyle rastgele alayım ben. Bunu da rastgele verelim. Salakça bir maç oldu ama kusura bakmayın. Amatör. Arkadaşlar amatörü alalım da hemen bir gol atalım, sizlere göstermiş olayım. Ben daha henüz şey yapmadım. Forma yaması falan yüklemedim. Yükleyeceğiz. De oyun
Yani normalde var da kurmadık.
bozulabiliyor, böyle şey oluyor ya, değişiyor falan filan.
Mesela lisansı kurduğumuz zaman sese gelin sesi gelmiyor.
Aynen, ses gelmedi. Arkadaşlar bu arada start tuşu ortadaki tuşun üstü select. Bir dakika şöyle göstereyim. Gözükmüyor ama. Arkadaşlar aynen bak gözüktü. Şu tuş start tuşu, şu da select tuşu, şu da analogu açıp kapatma tuşu. Hadi hemen başlayalım. Dik çek şöyle. Yan çek. Maçı çek yani. Şu anda hiçbir problem yok. Şut! Boom yapıyoruz arkadaşlar.
Klik klik boom, ne yapan be yarrak.
Bence çalışıyor gayet güzel.
Çok güzel.
Boom diyoruz.
Yani zaten görüyorsunuz.
Aynen. Birazcık da sizin önünüzde oynayayım diyeceğim ama pek görünmüyor. Böyle oynaması çok zor abi.
Evet. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi hiçbir problem yok. Şöyle biraz geriden al. Şöyle ikisini birden çek. Şöyle gördüğünüz gibi sistem ayarları falan her şeyi ayarlayabiliyorsunuz. Bakın gecikme var mı? Açıkçası yok. Bastım bakın. Zaten böyle normalde de arayüz böyle. Klavyeden şu anda kontrol edemiyoruz. Hiçbir şekilde sıkıntı yok. Böyle güzel bir şey yani. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna geldik. Bu videoda Samet yanımda olduğun için teşekkür ediyorum kardeşim.
Eyvallah. Ben de sana teşekkür ederim.
Evet. Bu güzel kolla sizlere elveda diyoruz arkadaşlar. Bay bay.
Bay bay.